Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kendimi ikinci videoda tanıtacağım. Bu videoda Ethereum neden beş bin dolar, buna dair e, düşündüklerimi ve bildiklerimi aktaracağım. Genel olarak böyle bir video olacak. Tekrar hoş geldiniz. Ben direkt videoya başlayayım. Birinci sebebimiz Ethereum şu anda bakarsınız seviye olarak iki bin üç yüz altmış dolar seviyelerinde. Gün içerisinde iki bin üç yüz doları gördü. Şu anki tarihimiz on yedi Nisan. Bu videoyu şu anda on yedi Nisan'da çekiyorum. Birinci sebebimiz, önceki ağır yükselişe de baktığımız zaman Ethereum'un günlük transaction chartının arttığını görüyoruz. Ee, zirve yaptığını görüyoruz Ethereum fiyatlandığı vakitte. Şu anda da yeni bir zirvede. Ethereum'un fiyatı tabii ki de zirvede ama bu yükselişin daha da devam edeceğini düşünüyorum. Birinci sebebimiz şu. Şimdi günlük transaction ne demek? Şu demek, cüzdanlarda insanlar cüzdanlarına Ethereum atıyor. Ethereum cüzdanlarında Ethereum'a dair yerlerde, yani Ethereum'un taban olarak kullanıldığı chain'lerde, chain dediğimiz şeyleri de bir sonraki diğer videolarda anlatacağım, chain'ler nedir vesaire. İnsanlar bu Ethereum'ları kullanıyor. Yani her yapılan transaction'da bir Ethereum harcanıyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani benzin kullanımı arttıkça benzinin fiyatı artar. Araba arttıkça benzin kullanımı artar. Benzinin fiyatı artar. Yani bir nevi Ethereum ağındaki etkileşim arttıkça Ethereum'un fiyatı artar. Çünkü yakıt olarak Ethereum kullanıyorlar bunlar. Ve e, aşırı iyi miktarda Ethereum kullanılıyor. Yani yirmi beş dolara yakın seviyelerde ki hızlı dönüşüm yapmak istiyorsanız bu miktar artıyor da. Hatta şöyle gösterebilirim. Ethereum'un fee'sine baktığımız zaman burada e, on sekiz dolar sıfır virgül sıfır sekiz Ethereum kestiğini görüyoruz. E, her transfer ücretinde, yani bir yerden bir yere Ethereum göndermek istiyorsanız Ethereum ağında sıfır virgül sıfır sekiz Ethereum gönderiyorsunuz ki bu da bayağı yüksek bir miktar. Binance Smart Chain'e nazaran vesaire. Birden fazla chain var tabi, bunları da anlatacağım. İkinci nedenimiz Bitcoin dominansı gayet iyi bir seviyede şu anda, elli iki virgül yetmiş iki civarlarında. Bir önceki e, aşırı yükselişte Bitcoin dominansının e, daha aşağılarda olduğunu göreceğiz buradan. Yani kırklara vesaire düşmesini bekliyorum açıkçası. Buradan da görebilirsiniz iki bin on sekiz Mayıs'ta.
Şimdi Bitcoin'in fiyatının sabitlenmesi, daha doğrusu yatay bir düzeyde gitmesi, mesela altmış iki bin ve altmış bin arasında bir hafta, iki hafta gitmesi üzerine günlük traderlar, yani günlük alım satım işlemi yapanlar, gece alıp sabah satan insanlar da Ethereum'a geçecek. Ve bu sefer şöyle bir şey olacak. Siz mesela alt destek biriminden orta vade ve uzun vade alanlar alacak. Günlük traderlar daha da fazla olacak. Çünkü en fazla e, günlük trade işlemi yapan insanlar Bitcoin'den yapıyor bunları. Ve bu insanların Ethereum'a akması durumunda Ethereum'un e, gayet iyi bir seviyede fiyatlanacağını düşünüyorum. E, keza buradaki grafikte de yükseliş bekliyorum açıkçası şu an için. Tabii ki altcoin market cap'i gerek Doge'nin yükselişi, Bitcoin Cash'in bu aralarki hareketleri, Ripple'ın önceki hareketlerinden dolayı hem Ethereum'un hem Bitcoin'in genel olarak dominansının düştüğünü görüyoruz. Ama ben e, dominansın artış düzeyine geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Bu grafik pek umut vermiyor ama e, genel olarak dominansın artacağını düşünüyorum Ethereum bazında. Ethereum dominansının artacağını düşünüyorum. Onun dışında korku endeksi oldukça iyi bir seviyede. Hani insanlar, insanlar yüz insandan yetmiş sekizi dün yüz insandan yetmiş sekizi malına sahip çıkmış gibi düşünebilirsiniz bunu. yirmi ikisi de satmış ki zaten düşündüğünüz zaman on yirmi kişinin günlük trader olduğunu söyleyebiliriz. Yani kısa, orta, uzun vade işlem yapmayan iki üç günlük, iki üç günlük ya da bir günlük yüzde on, yüzde beş karlarla işlem kapatan insanlar olduğunu söyleyebiliriz. Son sebebimiz ise e, DeFi denilen yapıda kapalı olan para miktarı. DeFi denilen yapı merkeziyetsiz borsa demek. Bir tane örnek göstereceğim size. Ee, burası PancakeSwap. Kendisi bir e, DeFi'dir. PancakeSwap'ta şu anda mesela Cake, Cake B N B adında bir likidite var. Likiditeleri vesaire de anlatacağım. Buradaki asıl olayımız şu. Burada kilitli olan bir para miktarı var. Mesela burada sekiz milyar dolarlık bir kilitli para miktarı var. Bu ama sadece şey, e, burada kilitli olan. Ve bu B N B ağına ait. Yani bu, bu borsanın Ethereum ağıyla, ağıyla, ağı ile uzaktan yakından bir alakası yok borsanın. Neyse, Ethereum ağından bahsedeyim. Hani neden bunu anlattım? DeFi'larda genel olarak Ethereum ağında olan DeFi'ler daha popüler ve daha büyük yatırımlar yapılmış ki buradan baktığımız zaman altmış milyar dolarlık bir kilitli e, yatırım var. Yani insanlar altmış milyar dolarını bir yere bırakmışlar Ve orada kilitli tutuyorlar. Onu çekmiyorlar. Yani Ethereum'a e, çok yüksek bir güvenden bahsediyoruz burada. Bu da ne demek oluyor? İnsanlar Ethereum'u satmıyor demek oluyor. Yani siz Ethereum aldıkça Ethereum'un fiyatı yükseliyor. Çünkü Ethereum'u düşükten alan adam da satmıyor. Ki mining kezada da öyle. İnsan adam mining yapıyor ve satmıyor Ethereum. Uzun vade tutuyor. Ee, diğer bir sebep ise yeni güncellemede. Ee, onun hakkında bir video çek çekmem muhtemelen. Yeni güncellemede ekibin, Ethereum ekibinin vaatleri aslında. Transaction fee dediğimiz olay, hani Ethereum'da çok fazla demiştim ya. Onu çözeceklerini söylüyorlar. Ayrıca Ethereum'daki diğer bir problem ise şu. Para göndermede ve genel olarak hani işlem yaparken çok yavaş olması. üç dakika ile bir saat arasında değişen bir işlem süresi oluyor. Ki bunu diğer chainlerle klasta, karşılaştırdığımız zaman yani Solana Network'te bu sürenin bir saniye olduğunu söyleyeyim size. Siz bir buçuk dakikanın ne kadar uzun bir süre olduğunu anlayın. Binance Smart Chain'de dört saniye, üç saniye sürüyor. Bazen bir, da, e, bir dakikaya kadar varıyor. Solana'da bir saniye vesaire. T R X'te keza altı saniye ama Ethereum'da gerçekten çok uzun süreler sürebiliyor. Hem para gönderme bakımından hem de e, işlem yapma açısından. Birkaç tabi burada DeFi'ler gözüküyor. Balancer, Flexa, Uniswap çok ünlülerden. Compound bayağı ağ babası diyebiliriz Compound için. Bu videoluk bu kadardı. Ethereum'un neden beş bin dolar olacağını kendi açımdan, bakış açımdan anlattım. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. İyi günler.